Ben evde oturuyordum, internet üzerinden araç araştırıyordum. Daha sonra anında bir patlama oldu. Ben belki bizim evde hanım da balkondaydı. Sonra benim çocuklar da alt katta torunlar vardı. Onlara bir şey oldum. Baktım karşıdan dışarıya baktığımda karşıda baktım pencereden aşağı indiğini gördüm. Daha sonra aşağı indim ve kendi kazımızı, karşının kazını kestim ve içeride kız olduğunu söyledi benim kız. O anında arkadaşlar da geldi, işte dış kapıyı açarak yukarı çıktılar, müdahale ettiler. Kız ön şeyde tepki veriyormuş. Daha sonra işte ambulans geldi ve aynı zamanda da 112 aramıştım. Bir elimde telefonda tabii, bir elimde telaşla da işte organize şeklinde. İlk etapta ben vardım zaten. Patlama büyük bir ses oldu, evet. Çünkü çerçeveler yola indi. Arabaların üzeri camdı.
Kızın doğru.
Ben arabaları çektim. Daha sonra tabii onları organize edenden sonra. Kızın durumu arkadaşı sordum. Elimi sık dedi. Dedi diye söyledi bana. Tepki verdi dedi. Sıkıntı yok dedi. Geldi dedi. Ve o şekilde getirmişler tabii. Biraz baygın, ayağında bir hafif kanama var gördüm dedi ama gerisini bilmiyorum. Tepki verdi bana dedi.
Bilirsin. Ama görev silahı üzerinde olmak zorunda. Çünkü boyadı.
Ama şey yapıyor abi bu arada. Silahın.